Paralel mi değil mi diye. Şimdi ben uçağın artık dengesini atölyede baktım. Artık burada dengesine bakmam çok biraz daha zor. Niye?
Rüzgar.
Rüzgar var, benim gözümü ve hissiyatımı yanıltır.
Vallahi hocam ben çok bakamadım.
Arkadaşlar, longeron çıtasını hatırlıyorsunuz değil mi? Tutuş yerimiz bunun tam altı. Ağırlık merkezinin olduğu yerin altı demiştik. Ağırlık çekim yapan var mı?
Yapacağız.
Bir çekilin. Diğer taraf ön tarafı
Bir dakika.
Onu, onu çekmeyelim hocam.
Hocam Facebook'ta o kısmı.
Onu çekmeyelim zaten.
Şimdi birincisi serbest modelde bahsettiğimiz bir şey. Rüzgarda bu uçmaz arkadaşlar. Çok fazla rüzgar gelmez. Ya darbeli geliyor. Bir yavaşlıyor bir hızlanıyor. Yani bir darbe geliyor sürekli. Darbede uçmaz. İyi uçmaz. Ağırlık merkezini tuttuğunuz zaman burada ağırlık merkezini artık ölçemezsiniz. O yüzden orada özellikle ölçüyorduk. Çünkü rüzgar yanıltıyor, sürekli yanıltıyorsunuz. Ee, ağırlık merkezini ölçmüştüm. Ağırlık merkezinin altına tuttum. Hani dart atıyorsunuz ya hedef tahtasına şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde tutuyorsunuz. Kafanıza dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bırakıyorsunuz, atıyorsunuz. Şu şekilde atış yok. Şöyle atış yok. Direkt zaten bunu attığınızda şunların birbirine kavuştuğunu görürsünüz. Kanatlar kapsar. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bakalım ağırlık merkezi düzgün fakat hücum açısı düzgün. Yukarıya çekiyorsa hücum açısı fazladır. Ne yapacaktır? Arkaya bir kabuk yapacak. Yere geçiyorsa ağırlık merkezi bu halde. Demek ki açı aşağıyadır. Yukarıya rüzgar hafif değişti galiba, evet. Zinsaka bakıyoruz. Şöyle karşıdan geliyor. Ağırlık merkezine, dengesine bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar koruyun. <laughs>